Elif, telefonumu gördün mü anneciğim? Görmedin mi? Allah Allah, telefonumu bulamıyorum ya. Nerede olabilir acaba ya? Seninki burada. Benim telefonum nerede anneciğim ya? Az önce elimdeydi. Nereye koydum? Şimdi bulamıyorum. Of. Aa işte buradaymış. Tamam tamam buldum anneciğim telefonumu. Ay kaybettim zannettim anneciğim telefonumu. E niye kapalı bu? <gasps> Elif! Telefonum kırılmış. Anneciğim sen mi kırdın bu telefonu? Ay Elif inanmıyorum, telefonum nasıl kırılmış? Kim kırdı anneciğim bunu? Sen mi kırdın? Sen mi kırdın anneciğim?
Evet.
Doğruyu söyle.
Evet.
Nasıl kırdın Elif bunu?
Ben daha değil.
Ay Elif ne yapıyorsun? Elif sen kırmamışsındır. Hayır sen böyle bir şey yapmazsın. Kim kırdı bu telefonu acaba Elif?
Ben.
Ben mi? Ya ne diyorsun Elif ya? Ben nasıl kırayım kendi telefonumu ya? Niye kırayım? Ya Elif sen kırmadıysan, ben kırmadıysam. Örümcek adam mı kırdı yoksa?
Evet, üçü tutun.
Örümcek adam mı kırdı Elif bunu? Ya inanmıyorum, şaka gibi. Nerede bu ya? Gel onu bulalım. Gel anneciğim. Al şu telefonu da.
Üçü tutun.
Örümcek adam. Neredesin?
Neredesin?
Örümcek adam, Elif'in odasında mısın? İşte buradasın. Örümcek adam, bu telefonumu niye kırdın? Kesin sen kırdın değil mi bunu? Elif kırmadı, ben kırmadım. Kesin sen kırdın. Ya ben kırdım evet, birazcık oynuyordum. Elimden düştü, kırıldı. Sonra da oraya saklamıştım. Buldunuz mu onu ya? Ya buldunuz mu ne demek ya? İnanmıyorum sana. Telefonumu kırmışsın ya. Daha yeni almıştım ben bu telefonu. Ne yapacağız şimdi? Elif, biz bu örümcek adama bir ceza vermemiz lazım anneciğim. Tamam mı? Ne yapalım? Ne yapalım?
Hadi kadar.
Hapse atalım değil mi anneciğim ya? Örümcek adam, seni hapse atacağız. Hiç kusura bakma. Telefonumu nasıl kırdın ya? İnanamıyorum. Şaka gibi, şuna bak ya. Parçalamışsın bir de saklamışsın. Çok ayıp. Sana hiç yakıştıramadım örümcek adam. Gel buraya, seni çabuk hapse atacağız. Gel Elif. Gel buraya örümcek adam. Gel peşimden. Gel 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 gel. Geç bakalım şuraya. Hı? Seni hapse atıyoruz şimdi. Hiç kusura bakma. Bak parmaklıklar nasıl iniyor. Hı, kal bakalım orada, tamam mı? Çek cezanı. Benim telefonumu kırmak neymiş göreceksin sen şimdi. Kal bakalım orada üç beş saat. Çocuklar.
Efendim?
Bakın burada ne var? İki tane sürpriz yumurta. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen öyle kolay almak yok. Şimdi ben bunları saklayacağım. Bu kocaman alanda, tamam mı? Bu sefer işiniz çok zor olacak. Ben bunları saklayacağım. Siz de bulmaya çalışacaksınız, tamam mı? Önce bulan kazanır, tamam mı?
Hadi şimdi gözünüzü kapatın bakalım. Yumun gözlerinizi, arkanızı dönün. Hiç bakmak yok, tamam mı? Kumsal, Elif sen de kapatın gözlerinizi. Ben şimdi bunları saklıyorum. Elif dikkat et, düşüyorsun. Kapatın gözlerinizi. Açmayın, tamam, ben bunları saklayacağım şimdi. Dur bakayım nereye saklayayım, nereye saklayayım. Hiç bakmak yok, tamam mı çocuklar? Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Bir tanesini şuraya. Ay o da gitti. Bakmayın. Bir tanesini de. Bakmayın sakın. Bakan yanar, tamam mı? Bakmayın. Bir tanesini de şöyle şuraya saklayayım. Çok zor bir yerlere saklamayayım, bulamazlar. Şöyle. Evet, ben sakladım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç başladı. Acaba nerede?
Önden gitti yani.
Nerede, nerede, nerede? Hadi Elif, nerede olabilir acaba ya? Arda, hadi bakalım. Kumsal, hadi nerede arıyorsunuz ya? <laughs> Akın aferin sana, nerelere bakıyorsun? Hadi Elif sen ne yaptın? Bulamadın mı anneciğim? Hadi ara ara ara. Araman lazım. Ara ara ara. Akın ne yapıyorsun sen orada? Ha, ne yapıyorsunuz? <laughs> Orada mı bakıyorsun? Hadi Elif, hadi bakalım. Hadi bulmaya çalışın. Ben o zaman size bir ipucu vereyim, tamam mı? Soğuk sıcak yapacağız.
Olur.
Sıcaksınız şu an. Sıcaksınız, sıcak sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. <laughs> Bir tanesini Arda buldu. Tamam. İkincisi için tamam, onu kumsala verelim şimdi, ağlamasın, tamam mı? Hadi ikinciyi bulacağız şimdi, tamam mı? Şimdi şu an soğuksunuz. Soğuksunuz. Evet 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 Elif şu an soğuk. Demek ki bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Evet. Arda biraz sıcak olmaya başladı. Biraz soğuk oldu. Evet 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 evet. <laughs> Evet Elif bu tarafta. E, Arda şu an çok sıcaksın. Aferin. <laughs> Onu da buldun. Aferin sana. Çak bakalım.
Hadi bir kez daha.
Aferin sana. Ver hadi.
Bir kez daha, bir kez daha. Ne olur.
Tamam tamam. Tekrar edelim, tamam mı?